Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı tatili kaç gün olacak? Kabine toplantısı bugün yani 12 Temmuz itibariyle toplanacak değerli izleyicilerimiz ve Kurban Bayramı tatilinin kaç gün olacağı kabine toplantısı sonucunda açıklanacak. Henüz açıklanmadı. Eğer bayram tatili uzatılması durumu söz konusu olursa bu turizm için ilaç olabilir. Tatilin birleştirilmesiyle hem bayram ziyaretleri hem de birkaç günlük tatiller yapabilecek olan vatandaşların iç piyasada pandemi kaynaklı durgunluğa da ilaç olabileceği değerlendiriliyor. Değerli izleyicilerimiz, peki bayramda sokağa çıkma yasağı kısıtlaması olacak mı? Uzun süredir dünyayı esir alan koronavirüs pandemisi nedeniyle vatandaşların Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı ya da herhangi bir kısıtlama olup olmayacağına ilişkin sorularına karşılık da İçişleri Bakanlığı'ndan Kurban Bayramı'na dair herhangi bir sokağa çıkma yasağı ya da kısıtlamanın söz konusu olmadığı, kademeli normalleşmede var olan aşamanın Kurban Bayramı süresince de devam edeceği belirtildi. Değerli izleyicilerimiz, bu konudaki gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere ve gelişmelere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.